Almanya'da lisans ya da yüksek lisans okumak neden zor? Türkiye'deki sistemle ne gibi farkları var? Bak bu çok güzel bir soru. Almanya'da mühendis açığı hala var mı? Eskiye göre mühendislerin gelmesi kolay mı? Almanya'da deneyimlediğin kadarıyla iş hayatı nasıl? Mobbing vesaire. Bence Almanya'nın sunduğu hayat iyi yani. Hani bunu Almanya'dayım diye demiyorum. Cidden Almanya iyi bir hayat sunuyor. Mükemmel değil tabii ki. Lisansımla ilişkili olmayan bir bölümde yüksek lisans yapabilir miyim? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün mutfağımdan sizlere sesleniyorum. Gördüğünüz gibi şurada bulaşıklar yıkandı. Evi biraz derledim, topladım ve bugün sizlere böyle bir açıdan seslenmek istedim. Artık dört bin kişilik dev bir aile olduk. Yani yedi yüz olduğumuzu hatırlıyorum. bin, iki bin, üç bin derken şu anda dört bin kişiyiz. Yani benim için çok büyük rakamlar. Çok teşekkür ederim sizlere. Ben de bu yüzden aslında geçenlerde, geçtiğimiz günlerde hem Instagram'dan hem de YouTube Community sekmesinden sizlerden soru rica etmiştim. Ve bunun şerefine bir soru cevap videosu yapalım dedim. Çünkü siz de seviyorsunuz. Açıkçası ben de çok hoşlanıyorum. Böyle interaktif videolar benim de çok hoşuma gidiyor. Bu videoyla beni ilk defa tanıyanlar için yaklaşık iki sene önce Almanya'ya yüksek lisans okumak için geldim. Mezun oldum. Sonra bir iş buldum. Şimdi Almanya'da küçük bir kasabada kendi halimde yaşıyorum ve sizlere burada yaşadıklarımı, gördüklerimi, tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum efendim. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O halde hiç lafı uzatmıyorum ve Instagram sorularıyla videoya geçiyoruz efendim. Bu arada Instagram'da da bayağı soru geldi. İlk sorumuz çok güzel bir soru bence. Gideceğimiz ülkenin kültürünü daha gitmeden bize göre olduğunu nasıl bilebiliriz? Çok güzel bir soru. Bence en e, hızlı yolu ya da en garanti yolu o kültüre ait bireylerle iletişime geçmek. Mesela bunu nasıl yapabilirsin? Mesela Tandem diye bir uygulama var. Ben bunu zamanında çok kullandım. Hatta oradan arkadaşlıklar kurup hala arkadaş olduğum insanlar var. Sallıyorum mesela, atıyorum İngiltere'ye işte ada kültürü, Londra, Britanya falan hoşuna gidiyorsa işte Londralılarla, işte Liverpool'larla falan böyle e, konuşabilirsin oradan. Direkt yerel insanlarla falan yani. Ya da Güney Amerika olabilir, şu an sallıyorum işte Asya olabilir. Böyle bir şey yapabilirsin. Bir sonraki sorumuz. Merhaba. Almanya'da sağlık sigortası tüm hastalıklarımızı karşılayabiliyor mu? Danke. Her sağlık sigortasının kapsamı aynı değil bir kere, onu söyleyebilirim. Bazıları çok pahalı, mesela yüz yirmi euro mu oluyor? Kaç bilmiyorum. yüzün üzerinde yani fiyatı. Ama kimisi mesela yirmi beş euro falan oluyor. Tabii ki bu ikisinin mesela bu iki örnekteki sağlık sigortalarının neleri kapsadığı, neleri kapsamadığı aynı değil. Ama genel olarak e, iyi bir sağlık sigortan olursa baya baya bir şey karşılıyor. Ben hiç hastaneye gitmedim. O yüzden bilmiyorum açıkçası hani ne durumlarda ne karşılanıyor da ne karşılanmıyor ama bu şekilde kısaca özetleyebilirim. Bir yıllık master için minimum kaç euro ile gidilir? Bloke hesap, uçak masrafı, konaklama ve benzeri. Bloke hesap zaten on bir bin beş yüz civarı bir şey oldu. Yani uçak masrafı da ne kadar olur bilmiyorum ama iki yüz elli falan desek. Konaklama çok değişebilir ama konaklama da üç yüz dersen yani ortalama bir miktar, bu şekilde bir hesap yapabilirsin şahsen. Ama tabii ki şehrin önemli, yani bunlara bakmak gerekir. Stuttgart'ta yoğunlaştırılmış dil okulu bilgisi. Maalesef Stuttgart'ı hiç bilmiyorum. Yani oradaki dil okullarını hiç bilmiyorum. Belki yorumlarda bilen arkadaşlar varsa yazabilirler. Neden Baden-Württemberg? Çünkü burada iş buldum açıkçası. Yani ben nerede iş bulursam oraya gitmeyi düşünüyordum. Hani çok böyle acayip dağ başı tırnak içinde söylüyorum olmadığı sürece her yere gitmeye okeydim zaten. Hani Baden-Württemberg'de çok güzel bir eyalet. N R W'ye geri dönmek istiyor musun? Açıkçası N R W'yi daha özlemedim. Daha iki aydır buradayım. Ama tabii ki oradaki arkadaşlarımı özledim. Hani arkadaşlarımı görmeye gitmek istiyorum. Ama N R W'ye şu an dönmek istemiyorum. Yani ekmek nerede? Biz oradayız. İşinden memnun musun? İşimden gerçekten memnunum. Ben her zaman işte bir şeyler öğrenebileceğim bir ortamda olmak istiyordum. İş arkadaşlarımın iyi olmasını temenni ediyordum. Ki bunların hepsine sahibim. Ee, o açıdan gerçekten mutlu olduğumu söyleyebilirim. Türk-Alman Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunları Almanya'da iş bulabilir mi? Bulabilir. Aslında elektrik elektronik mühendisliği böyle bence çok temel bir mühendislik. Ee, mühendis arkadaşlar daha iyi yorum yapacaktır. Burada tabii önemli olan sizin nasıl iş bulmak istediğiniz. Mesela direkt Türkiye'den iş bulmak mı istiyorsunuz, yoksa mesela belki de yüksek lisans yapıp da gelmek isteyebilirsiniz. Zaten yüksek lisans yaparsanız mezun olmadan bence iş bulursunuz. Direkt gelmek istiyorsanız da aslında Almanya'da nasıl iş bulunur adlı videoda da bahsettiğim gibi biraz Türkiye'de tecrübeniz varsa, biraz da belki tırnak içinde söyleyeyim şansınız da varsa olabilir aslında. Yani öyle de olabilir. Ama kolay değil. Ama imkansız da değil yani. Hani Almanca bilmeniz çok önemli tabii. Abi öğrenci vizesiyle lisans okuduğumuz zaman dönem bitince ailemizi görmeye gelsek vizede ne olur? Vizen olduğu sürece Türkiye'ye gidip gelebilirsin. Almanya'ya giriş çıkış yapabilirsin. Bir sorun olmaz. Geçen sene Almanya'da yaz ayı için çalışma haberleri vardı. Yazın Almanya'da çalışmak mümkün mü? İngilizce bu tarz bir çalışma için yeterli olur mu? Bilgin var mı? Teşekkürler. Türkiye'deki yaz turizminde insanlar gider dönemlik çalışır ya. Almanya'da öyle bir olay var mı? Çok bilmiyorum. Hani İngilizce çalışmak Almanya'da mümkün ama yani büyük şehirlerde mümkün. Berlin'de mesela çok mümkün bu. Ama e, mesela benim yaşadığım bu kasabada mümkün değil. Diğer büyük şehirlerde de kısmen mümkün diyebilirim ama bence Berlin burada başı çeker. Sonra da Hamburg ve Münih gelir diye düşünüyorum. Almanya'da lisans ya da yüksek lisans okumak neden zor? Türkiye'deki sistemle ne gibi farkları var? Bak bu çok güzel bir soru. Türkiye'de biraz açıkçası ezbere dayalı bir sistem var. Almanya'da size öğretirler. Ondan sonra derler ki işte sınavda mesela şöyle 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 bir olay var. Bunu bu case'i uygula mesela. Bu bence çok güzel bir şey. Ya da grup ödevleri, efendime söyleyeyim sunumlar vesaire, bunlar da insanı ileriye atıyor. Master'a kaç ortalama ile kabul oldunuz ve Almanya ortalamaya çok dikkat ediyor mu? Benim lisans ortalamam yaklaşık üç nokta dörttü Türkiye ortalamasıyla. Çok iyi değil ama kötü de değil bence. Eğer Almanya'da bir lisans ya da yüksek lisans için kabul almayı düşünüyorsanız Ortalama önemli. Ama sadece ortalama değil yani ortalama her şey demek değil. Ama e, önemli bir rol oynuyor kesinlikle. Abi Almanya'ya tek başına mı gitmiştin? Arkadaşınla falan mı? Tek başıma geldim. Burada bir eşim dostum da yok denilebilirdi yani. Ee, sonra yavaş yavaş her şey oturdu. Bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Mücadele ediyoruz diyelim. Merhabalar. Master öğrencileri rahatlıkla yurt bulabiliyorlar mı Bayern eyaletinde? Açıkçası Almanya'da hiçbir yerde rahatlıkla yurt bulunabildiğini düşünmüyorum ama bazı yerlerde daha zor, bazı yerlerde daha az zor. Örnek Münih'te zor. Ama bence Bayern'in daha ufak şehirlerinde biraz daha kolay olabilir. Almanya'da mühendis açığı hala var mı? Eskiye göre mühendislerin gelmesi kolay mı? Hala var. Almanya'da gelen göçmen miktarı aslında devletin düşündüğünden daha çok. Yine de bu da yetmiyor. Daha da fazla insanın gelmesi lazım ama tabii ki bu gelen insanların genç ve nitelikli olması lazım. Ee, ve tabii ki mühendislik alanında da pek çok açık mevcut. Almanya'da deneyimlediğin kadarıyla iş hayatı nasıl, mobbing vesaire. Arkadaşlar şu ana kadar öyle mobbing falan hiçbir şey yaşamadım. Zaten hani iki aydır falan buradayım. Üni'yi Almanya'da bitirdikten sonra Almanya'da mı çalışmak mantıklı, başka ülkede mi? Yüksek vergiler demiş arkadaşımız. Değişiyor aslında, yani kişiden kişiye değişebilir. Şimdi ben bütün dünyayı görmedim ama yani Avrupa'da bayağı bir ülke gördüm söyleyebilirim. on dört on beş ülke gördüm. Bence Almanya'nın sunduğu hayat iyi yani. Hani bunu Almanya'dayım diye demiyorum. Cidden Almanya iyi bir hayat sunuyor. Mükemmel değil tabii ki. Mesela İsviçre Almanya'dan daha güzel bir hayat sunuyor bence. Bana soracak olursan ilk başta eğer Almanya'ya gelip de bir üniversite okuduysan Almanya'da kalıp bir şeyler yapmak daha mantıklı. Çünkü burada iş bulman daha kolay ve dediğim gibi iyi bir seçenek Almanya. İlerleyen yıllarda mevcut şartlara göre bakabilirsin. Çünkü Almanya'da bir düzen kurmuş bir insanın atıyorum Amerika'ya gitmesi ya da İsviçre'ye gitmesi direkt Türkiye'den gitmeye göre daha kolay oluyor. Benim merak ettiğim şey Spotify, Netflix gibi şeylerin abonelik fiyatları. Vallahi Netflix'i bilmiyorum ama Spotify'ın bir kişilik ücreti yedi sekiz euro falan galiba. Yani Türkiye'de de yirmi bir lira, yani yaklaşık bir euro. Hani alım gücünü bir kenara bırakırsak Türkiye harbiden ucuz yani bu konularda. Vize için kalacak yer gösterme işini akrabamız yoksa nasıl halledebiliriz? Yani Airbnb ya da Booking'den böyle bir, bir aylık falan mesela bir yer falan belki tutabilirsin ama yani bunu halletmeye bak, bakın yani kalacak yeri kesinlikle halletmeye bakın. Üniversite yurtları bilmem yani hiç fark etmez. Mesela tek kişi yaşamak istiyorsunuzdur ama üniversitede size mesela beş kişilik bir yurt tabii oda çıkmıştır. Bence ona da okey deyin. Buraya geldikten sonra araştırmak çünkü daha kolay oluyor. Dilerseniz şimdi YouTube'daki sorulara geçelim. Almanya'da İngilizce öğretmenliği okuyabilir miyim? Okuyabilirsiniz. Hatta bununla ilgili bölümler de var ama benim bildiğim, duyduğum kadarıyla Almanya'da öğretmen olmak kolay değil. Yani onun da bir süreci var, bir sınavlar, prosedürler var ama inanın onu bilmiyorum yani. Almanya'ya geldikten sonra yapmamız gerekenler nelerdir? Bununla ilgili bir video var kanalda. Bir danışmanlık hizmeti almayanlar yurt vesaire nasıl bulabilir? Üniversiteye yazın, arayın, Google'dan yazın, yurtlar, o bulunduğunuz şehirdeki yurtlara bakın. Yani bir şekilde bunu halledin ama bence üniversite yardımcı olur diye düşünüyorum. Almancamızı geliştirdikten sonra nasıl iş bulabiliriz? Haftalık yirmi saat olduğunu biliyorum. Teşekkürler Emre abi demiş arkadaşımız. Rica ederim. Üniversite okurken çalışmak için arkadaşlar aslında mesela Zenjob diye bir uygulama var. Hatta kanalda bu uygulama ile ilgili bir video da mevcut. O videoyu da izleyebilirsiniz. Zenjob'la hızlıca para kazanabilirsiniz. Onun dışında bayağı bildiğiniz aslında düz mantık ama işe yarayan bir olay. Kafelere gidip, restoranlara gidip ben çalışmak istiyorum, bana iş var mı diye sorabilirsiniz. Böyle de iş bulan arkadaşlarım oldu. Türkiye'de öğretmen olup Almanya'da ikinci branş okuyabilir miyiz? Almanya'da öğretmenlerden çift branş isteniyormuş. Örnek olarak Türkiye'de matematik öğretmeni olup Almanya'da İngilizce öğretmenliği için okuyabilir miyim? Yayınlar ve bilgilendirmeler için teşekkürler. Dediğim gibi aslında bu öğretmenlik konusu ayrı bir dünya. Burada sizleri yanlış yönlendirmek istemem. Garantör olacak kişinin maaşı ne kadar olması gerekiyor? Abi bir kısıtlama var mı? Yoksa Almanya'da maaşı olan herkes garantör olabilir mi demiş. Bingöllü Muharrem kardeşim, teşekkür ediyorum kendisine. Burada aslında bir sınır şöyle var. Size bu kişi destek olmasının yanında kendisinin de yaşayabiliyor olması lazım. Kirasıdır, diğer giderleridir vesaire. Artıdan size de destek olabiliyor olması lazım. Bir diğer soru ise Almanya'da üniversite başlangıç, bitiş tarihleri, dönem başlangıçları falan nasıl oluyor abi? Buradakiyle benzer mi yoksa farklılıklar var mı? Burada genelde güz dönemi böyle Ekim'de falan başlıyor. Baharda Mart'ta Nisan'da falan başlıyor aslında. TAÜ'den mezun olan biri Almanya'da da aynı bölümde mi yüksek lisans yapıyor? Veya örneğin makine mühendisliği okudu taü'de ama Almanya mekatronik mühendisliği yapabiliyor mu? Yapabilir gibi duruyor ama burada sanki benim gördüğüm üniversitelerin biraz inisiyatifi söz konusu. Almanya'da yüksek lisans meslekte maaş açısından ve deneyim açısından ne kadar değişiyor? Yani Almanya'da yüksek lisans yapanla yapmayan arasındaki, yani lisansla master diyeyim yani, arasında fark var ama çok fazla da yok açıkçası. Yani benim diğer videolarda da söylediğim gibi yüksek lisans yapmamın temel motivasyonu aslında Almanya'ya bir anahtar olmasıydı. Almanya'da nasıl yüksek lisans yapılıyor? Almanya'da istediğimiz üniversitede mi yüksek lisans yapıyoruz yoksa bir sınava falan mı giriyoruz? Başvuruyorsunuz. Başvuru şartlarını karşılıyorsanız ve e, yeterli kontenjan da varsa kabul alıyorsunuz. Kontenjan sayısından fazla insan başvurduysa o zaman da belirli kriterleri oluyor üniversitelerin. Bu kriterler değişiyor. Yani ağırlıkları değişiyor. Mesela kimisi not ortalamasına çok önem veriyor. Kimisi sizin sosyal sorumluluk projelerinde ne kadar yer aldığınıza çok önem veriyor. Dil bilmenize önem veriyor vesaire. Türk-Alman Üniversitesi'nin Almanya'ya göndermesi durumunda nelere bakılıyor? Kriterler neler? Akademik başarınıza bakılıyor. Bir mülakat yapılıyor galiba. Dil ne kadar biliyorsunuz? Almancanız ne kadar iyi? Hedefleriniz nelerdir? Salam, devlet üniversitelerine on birinci sınıf bitiren kimi kabul almak olur mu? Almanya ne kadar tehlikesizdir?
Yurtlar, sokaklar. Yani e, Azerbaycan'da nasıl bilmiyorum lise. Mesela Türkiye'de on ikiye kadar okuyorsun. Yani on ikinci sınıf son, lise sonu oluyor. Bir kere bir liseyi bitirmen lazım yani. Ondan sonra e, lisans için Almanya'ya başvuru yapabilirsin. Almanya'nın en sevdiğim yanı tehlikesiz bir ülke olması. Gerçekten burası güvenli bir ülke. Lisansımla ilişkili olmayan bir bölümde yüksek lisans yapabilir miyim? Aynı fakültedeki diğer bölümlerde de yüksek lisans yapabilirsin diye biliyorum. Emre abi ben lise öğrencisiyim. Sözel sınıf Almanya'da sözel mesleklerin iş imkanı oluyor mu? Oluyor ama tabii ki yani sayısal ya da eşit ağırlık bölümlerine göre biraz daha az oluyor. Ama Almanya'da iş imkanları Türkiye'ye göre daha yüksek. Her açıdan daha yüksek. Türkiye'de lojistik okuyan biri mezun olduğunda orada iş bulabilir mi? Hangi seviye dil gerekli? Lojistik aslında benim işletme bölümünde de bir alt alan olarak mevcuttu ve benim de aslında sevdiğim bir bölümdür, alandır. İş bulabilirsin ama çok iyi bir Almanca gerekir. Lojistik alanında bayağı iş var bu arada. Yüksek lisans kazanırsam eşim de benimle gelebilir mi? Evet, eş durumuyla gelme durumu da mevcut. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda sizlerden gelen soruları dilim döndüğünce yanıtlamaya çalıştım. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilir, bizleri Instagram'dan takip edebilir, Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Aklınızda başka sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince geri dönüş yapmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.